Dakika. İşaret geldi. Nalepa ortasını yaptı. Kale sahasında Birkan topun kontrolünü sağladı. Eliyle Mert'e. Mert Kula. Soner. Birkan. Birkan Eren'e geçiş izni vermiyor. Önemli bir pozisyon olabilirdi. Golle burun burunaydı Eren Tozlu. Uğur. Nalepa hemen arkasında, Eren de orada. Uğur iki kişi arasından pasını çıkarmayı başardı. Birkan'dan Samet'e. Bu kez daha kalabalık ön alan baskısı Giresunspor'un. Kafa vuruşu Abdülkadir'den bir katkıyı o presiyle sağladı gerçekten. Yerini Milinkovic'e bırakıyor. Mücadelenin Hüsamettin sol kanatta. Serginho'yu düşündü. Pası koyacak. O değişiklikler birazdan yapılacak. Şimdi kullanıldı serbest vuruş. Oyun devam ediyor. Caner yerdeydi. Top kaleci Birkan'a geldi. Birkan. Eden Kerem'e. Kerem Kalafat yaptı ortasını. Caner orada göğsüyle indirdi. Ceza sahasında ters vuruş. Top dışarı gidiyor. Birkan'dan müthiş kurtarış. Şimdi işaret geldi. Milinkovic'in ortası direkt kaleye doğru. Birkan. Birazdan Kosova bir karşısında. Şimdi ortası İmmet hamlesini yaptı. Kaleci Birkan'da kalıyor top. Soner.